Teknenin batmakta olduğunu fark ettim. Bir dakika iki dakika demeden on metre uzaklaşmadım. Tekne direkt battı.
Edinilen bilgiye göre Şahin D ve Emine Y, Mersin'in Erdemli ilçesindeki balıkçı barınağından yirmi beş metre uzunluğundaki on kişilik gezi teknesini Alanya'da satmak üzere yola çıktı. Tekne Silifke ilçesine bağlı Yeşilovacık Mahallesi Tisan bölgesi Köpektaşı mevkiinde makine dairesinin su almasıyla batmaya başladı. Bölgede teknesiyle balık avlayan Ahmet Galip İnce durumu fark ederek iki kişinin bulunduğu gezi teknesine yanaştı. Ahmet Galip İnce iki kişiyi teknesine aldıktan bir dakika sonra gezi teknesi battı. Teknenin batma anı cep telefonu kamerasıyla saniye saniye görüntülenirken Ahmet Galip İnce daha sonra sahil güvenlik ekiplerini arayarak durumu bildirdi. Olay yerine gelen sahil güvenlik ekipleri teknedeki iki kişiyi alarak ifadelerini almak üzere sahil güvenlik merkezine götürdü. Tisan mevkiinde balık avlarken teknenin su alarak yan yatmaya başladığını gördüğünü belirten balıkçı Ahmet Galip İnce olay anını anlattı.
Tam yol üzerine yanaştım ve üzerinde bir bayan bir de erkek olduğunu fark ettim. Tekne Küpeşte'ye su hizasına gelikti, batmak üzereydi. Bayana abla tekneye binmesi, şey, tekneye bin, tekne batıyor diye e, uyardım. Ablayı tekneye aldım. E, erkek teknedeydi. O abi dedim, abi bak tekne batmak üzere. Bir an önce benim tekneme binmesini söyledim. Arkadaş da tekneye aldım ve bir dakika iki dakika demeden on metre uzaklaşmadım. Tekne direkt battı. İki arkadaş aldıktan sonra sahil güvenliği aradım.